Arkadaşlar merhabalar. Hikaye ünitesinin ikinci videosuyla ve son videosuyla karşınızdayım. Bugün hikayeyi inşallah bitiriyoruz. Hazırsanız şöyle bir başlayalım. Hikayede tema ve konu arkadaşlar. Hikayenin bütününe hakim olan, hikaye üzerine durulan temel düşünceye, duyguya tema diyorum. Bak, düşünce diyor, dikkat. Olay örgüsüne oluşan parçaların birleşmesine yola çıkarak temaya ulaşabilir miyim? Evet. Tema genel ve soyuttur arkadaşlar. Şimdi konu işlenirken kişi, mekan, zaman ögeleri hikayede yaşanan olaylar ile birleştiği için ayrıntılara yer verilir. Mutlaka bir olay anlatırken ya adam bakkala gitti diye anlatmazsın değil mi? Dünya kadar şey sunarsın. İşte bu ayrıntıya. Yalnız tema ve konu burada işte farkı ortaya çıkıyor. Bak, aşk, hasret, ölüm, aylık, vatan sevgisi gibi kavramlar tema olarak işte bak. Hepsi dikkat et. Birer kelime değil mi? İşte arkadaşlar tema bir veya iki kelimeden oluşur. Geldim Anadolu'nun küçük bir kasabasına görev yapan genç bir öğretmenin mesleğine, öğrencilerine, hayata bağlılığını anlatılması ise konu olur. Bak, bir öğretmen var, mesleğine, öğrencilerine, hayata olan bağlılığı bak geniş görüyor musun? Ve dikkat et, iki kelimeden de fazla. Geniş bir şeyi anlattığı için ben buna konu diyorum. Şimdi hikayede ileti. Herhangi bir edebi metni her ne kadar mesaj iletmek, bilgi vermek amacıyla yazılmasa da asla böyle bir gayeleri yok arkadaşlar bu eserlerin. Ama her sanat metninde sanatsal kaygılarla birlikte okuru belli düşünceye yöneltme, belli bir mesajı okura aktarma amaçlı olabilir. İşte ben buna ileti diyorum. Yani asıl amacı olmasa bile dolaylı olarak bize gönderme yapar. Şimdi açık ileti dediğim olay şu. Metni okuyan ya da dinleyenin metine geçen mesajı doğrudan edindiği, tek bir yargının açık ve anlaşılır şekilde ifade edildiği metinlere diyor. Bak, benim yani ben kimliğim ve kişiliğim üzerine çok büyük etkisi bulunan bu şehri çok seviyorum. Bir sevgili gibi bağlı olduğum bu şehir için her türlü fedakarlığı yapmaya hazırım. Şimdi dikkat edin. Benim kimliğim, kişiliğim üzerine çok büyük etkisi bulunan bu şehri arkadaşlar bana birisi söylese ben bunu anlayamaz mıyım direkt? Demek ki onun, onun e, gelişmesine katkısı olmuş diye anlayamaz mıyım ben bunu? Anlarım değil mi? İşte buna ben açık ileti diyorum. Herkes bu mesajı anlayabilir. Ama gel bir de örtük iletiye bak kardeşim. Örtük ileti okuyanların ve dinleyenlerin farklı anlamına ulaşmasını sağlamak amacıyla edebi sanatlardan, kapalı anlatımlardan faydalanmaya örtük ileti denir arkadaşlar. Yani ben burada çizmedim. Sözü daha etkili, güzel söylemesi amacını taşıyan metnin, metnin dokusuna sindirilen bir takım dolaylı söyleşilerde edebi sanatta dile getirilen iletiye ben örtük ileti diyorum. Bak şimdi. Örtük ileti okurun ve dinleyicinin durumu önem katı. Bilgileri, birikimleri, yaşamları, sanatları farklı okurlar. Örtük iletiden farklı anlam çıkar, farklı yorumlayabilirler. Yani mesela bize bir şiir verildiği zaman yok ya bunun, bu şiirde bundan bahsetmiyordur. Daha başka şeyden bahsediyor. Konusu bence bu değildir gibi söylemler dile getiriyoruz ya bazen. İşte aslında bu da bir örtük ileti.
İşte arkadaşlar herkese farklı yorumlanacak. A M'de M M'de aynı olmayan ileti örtük iletidir. Şimdi sanat metinlerinde özellikle şiirlerde örtük ileti mutlaka vardır arkadaşlar. Okuduğun şiirden aynı duyguyu herkes çıkarmaz. Hatta şöyle bir şey de var. Bana o şiir çok güzel geliyor. Sana aynı şiir aynı etkiyi bırakmayabilir. İşte bunda da aslında bir örtük ileti vardır. Aslında örtük duygu diyelim biz de buna. Şimdi örnek, ruhumu elinde yoğuran şehirden ayrılıyordu. Bir akşamüstü tepeden bir aşık sözü, gözüyle son kez baktım kuru çeşmelere. Yalnız kaldırımlara. Arkamda kimse kalmadı. Aklımdakilerden başka. Şimdi arkadaşlar ruhumu elinde yoğuran şehirden ayrılıyordu derken, yalnız kaldırımlar derken, şimdi kaldırımlar insan gibi böyle anlatmışım değil mi? Zihnimde canlandırıyorum işte. Sonra ruhumu eline yoğuran şehir. Nasıl oluyor bu? Şehir nasıl yoğurabilir? Düşündüğünde anlam çıkarıyorsun değil mi? Ama herkese göre aynı anlam çıkabilir mi? Hayır. Çünkü elinde yoğuran bir şey var. Ne demek istiyor dersin değil mi? İşte ben buna örtük ileti diyorum. Şimdi geldim hikayenin yapı unsurları. Arkadaşlar olay örgüsü. Hikayenin kahramanların başından geçenlere ben olay diyorum. Şuradan da şöyle bir çizelim. Ve en önemli yapı unsurudur. Genellikle hikayede tek bir olay var. Bak, bazı hikaye türlerinde olay bulunmuyor. Bunun yerine ne vardır biliyor musun? Durum. Yani kesit vardır. Biz buna durum hikayesi diyeceğiz. Şimdi kişiler, hikayede ele alınan olayın doğup gelişmesini sağlayan ya da olay bizzat yaşayan insanlara hikaye kişisi ya da kişiler denir ya da şahıslar denir. Şimdi arkadaşlar, şahıs kadrosu veya kişi kadrosu gibi başlıklar altında incelenir. Evet, bunu biliriz. Ama bu hikayede kişiye rollerine göre baş kişi, yardımcı kişi isimlendir. Ne demek istedim güzel kardeşim? Bir film izliyorsun veya dizi izliyorsun. Baş kahramanlarını görüyor musun? Aktörleri, ana karakterleri görüyorsun değil mi? Onların üzerinde olay hep gidiyor. İşte ben buna baş kişi diyorum. Baş kahraman hikayede. Anlaştık mı? Onun dışında ona yardım edenlere ben ne diyorum? Yardımcı kişi. Şimdi arkadaşlar olayın şimdi şekillenmesi rol üstlenen kişi ya da dedik biz buna baş kişi. Baş kahramanı hikayede yer alan kişi gerçek ya da kurmaca olabilir arkadaşlar. Yani ben hayali kendimin istediği tarzda bir karakter de yaratabilirim. Gerçek hayatta olan bir karakteri de alıp gerçek şekilde anlatabilirim. İşte kurmaca veya gerçek olabilir. Şimdi geldim. Kısa ve yoğun bir anlatım kişi sayısı azdır. Hikayelerde kısa olduğuna göre kişi sayısı az olur. Ayrıca kişi ruh hallerinin hayatlarının anlatımına detaya girmez. Çünkü hikayeler kısa arkadaşlar. Kısa olan şeyde sen ruh halin böyleymiş şöyleymiş anlatım yapamazsın. Ya zaten yoğun e, kişi sayısı az. E, hikayeler kısa olduğuna göre ruh hallerinde de detaya giremiyorum ben. Yalnız tip mi karakter mi böyle şeyler çok kafa karıştırıyor. Ben de size bunu en açık şekilde anlatmaya gayret edeceğim arkadaşlar. Şimdi tipi anlatma ya da gösterme bağlı olay metni belli bir topluluğun, düşüncenin, inancın, anlayışın temsilci olarak, temsilcisi olarak yer edinen